Herkese merhaba arkadaşlar. Amerika'dan herkese selamlar. Bugün günlerden pazar. Bugün çok mükemmel bir gün. Buraya kış gelmek üzere. Düne kadar güneşliydi. Ohio Cleveland'den herkese selamlar. Ya Amerika'ya gelmek isteyenler için de Ohio Cleveland mükemmel bir yer arkadaşlar. İlk geldiğimde çok pişmanlık, kendimi hiç iyi hissetmemiştim burada. Ama buranın havası çok güzel. Aynı Kıbrıs'ın havası gibi. Şimdi arkadaşlar bu video şöyle olacak. Kıbrıs'ta çalışılır mı? Kıbrıs'ta yaşam, Kıbrıs'ta yeni bir hayat kurulur mu? Öyle bir video çekeceğim size. Arkadaşlar Kıbrıs'ta yaşanılır. Kıbrıs güzel bir yer. Kıbrıs'ta kimse kimseye karışmaz. Hiç kimse kimseye karışmaz. Çok nadirdir suç oranları. Onun dışında her şey mükemmeldir. Yani istediğin saatte kız arkadaşınla dışarıda yürü veya bira iç veya deniz kenarında ol. Öyle çok nadirdir bir sıkıntının olması. Hani bu yönden güzel. Güvenlik konusunda herkes herkesi tanır ve ben arkadaşlar maaşımı almıştım bir ara, cüzdanımı düşürmüştüm. O da nasıl oldu? Ben şeyden çıktım. Evden çıkıp berbere gitmiştim. Tıraş olmuştum. Girne'de yaşıyordum o zaman. Eve geri döndüğümde baktım cüzdanım yok. Abi aynı yolu 10 kere git geldim, yok. Sonra dedim ne yapayım ne yapayım. Filmi izliyordum. Adamın da bir şeyi kayboldu. Polisi arayıp söyledi. Ben de aynısını yaptım. 2 gün 3 gün sonra bir baktım. Polis arıyor. Cüzdanım bulundu, gel. Gittim bak aldım cüzdanımı. İçinde param falan her şeyim vardı. Yani Kıbrıs'ta böyle bir şey var. Hani ben şu an Amerika'da böyle bir şey olacağını düşünmüyorum veya Türkiye'de böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Olsa bile nadiren. Nadiren olur. Onun dışında da olmaz. Yani bunlar güzel bir şey. Hiç öyle ya da şey var, onların öğrenci grupları falan var. Facebook'ta, Instagram'da bir takım gruplar var. İtiraf grupları oluyor. İş bulma, kiralık ev, oda arkadaşı arama grupları oluyor arkadaşlar. Yani oralardan da paylaşıyorlar. O yönden mükemmel bir yer. Hani şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum vardır Kıbrıs'ta. Eğer çalışmak isteyenler için söylüyorum bunu. Abicim senin orada kimsen yoksa şöyle bir konu var. Orada iş bulmak kolay ama ev bulmak çok zor. Yani ev bulmak çok zor kardeşim. Ya da abim, ablam. Ev bulmak çok zor.
Hem pahalı oluyor. Evler çok acayip bir pahalı ya. Abi yani bu işe devletin el atıp atmayacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Yani bana kalırsa devlet bu konuda bir şeyler yapabilir abi. Devlet yani. Yani devlet. Niye biliyor musun? Niye böyle bir cümle kullandım? Ben demiyorum kiraları düşürsünler. Abicim ya da yapabiliyorlarsa onu da yapsınlar. Abicim lan sen millete sterlinle maaş mı veriyorsun? Millete sterlinle maaş mı ödeniyor? Kimse bak kimse sterlinle maaş almıyor. Kıbrıs'ta böyle bir şey yok. Hadi dolarla maaş alan olur. Dolarla. Dolarla maksimum dolarla maaş alınabilir. Belki sterlinle. O da sterlinle şöyle. Hani ne olur? Patronu İngiltere'de olur. Bir şeyler olur. Onun dışında Kıbrıs'ta maksimum en çok kullanılan para birimi dolardır. Onun dışında maaşlar falan herkes TL alıyor. Ha ben dolara geçti. Benim işim kurpiyerlikti. Yani ben Kıbrıs'a ilk geldiğimde runner'lık yapıyordum. Yani içecek götür getir yapıyordum. Sonra barmenlik, sonra garsonluk falan filan. En sonunda kurpiyer olmuştum. Benim maaşımın hepsi dolardı, güzeldi. Ama insanlara bakıyorsun abi. Yani sanki herkes sterlin alıyor. Sanki maaşlar 10 numara. Market fiyatları zaten pahalı. Yani market fiyatlarını şöyle demek istiyorum. Abi ülke güzel. Tamam mı? Yani yaşam olarak güzel. Şeyle olarak çok ilerlere gitmek istemiyorum. Bazı konular var. Çok sıkıntılı konular var. Ha, onlar da çok tatsız şeyler var. Onları anlatmak istemiyorum. Yani ülke güzel arkadaşlar. Ha, o yönden bir şeylerin biraz pahalı olmasını normal karşılayabilirim. Ama yani ülkenin güzel demem şu. Plajı var. Yani güzel orman falan filan var. Başka hiçbir şey yok. O da hani siz gitmeyenler için söylüyorum bunu. Hani ben orada yaşadığım için. Ben orada uzun yıllar yaşamam. Uzun uzun yıllar çalışmam ben orada. Yani orada benim psikolojim bozuluyordu hep. Kendimi iyi hissetmiyordum. Niye? Ya abi hep ada amına koyayım ya. Bir yere gidemiyorsun, anladın mı? Her yere gitmişsin zaten. Sıkılıyorsun. Başka bir yere açılamıyorsun. Yani bir de yani Kıbrıs'ta iyi denilebilecek çok az şey var. Gerçekten. Hani benim size saydım. Abicim Kıbrıs güzel, kötü değil anlamında söylemek istiyorum size. Kıbrıs'ta yollar berbat. Yollar berbat üstü berbat. Kıbrıs abi ya. O kadar insan geliyor. O kadar ülkeye giriş yapıyor. Herkes kumar oynuyor 7'den 70'e. Yaşlı teyzeler böyle 10 tane 5 tane teyze böyle yollarda böyle kasino aramaya çalışıyorlar. Kasino, Viva Kasino mesela çok böyle bir mahalle içinde bir kasino.
Kasinoyu aramaya çalışıyorlar, gidiyorlar, oturuyorlar. 100 TL, 200 TL ya da 1000 TL, 5 5, 1 lira 1 lira basıyorlar. Ha o kadar yani 7'den 70 abi, kadın kaç yaşında kumar oynamaya geliyor. Hani oraya kadar ulaşan bir şey var. Kasino tabiri var ama yollar berbat. Good morning sir. Yollar berbat kanka. Trafik desen öyle iğrenç bir trafik var ki saat 5'te. Abi ambulans bile trafikte ya. Kimse ambulansa yol veremiyor. Ambulansa yol veremiyor. Niye? Ambulans trafik kırmızı ışığı bekliyor. Çünkü yol yok ki. Buradaki gibi değil ki. Amerika'daki gibi değil ki. Veya daha bir şeyler yapılabilir. Ama yok. Amerika'da, Kıbrıs'ta nelere şey yapıyorlar abi? Para yatırıyorlar. Ben size açıkça söyleyeyim. Kasino. Night club. Yani night club Kıbrıs'ta biraz şey tabiri oluyor. Karı kızın olduğu, sadece karı kızın özellikle olduğu yerlere night club deniliyor. Ama ben size club'lar diyeyim ayrıyeten. Club'lar. Hani öyle ekstradan hiçbir şey yatırım yapılmıyor. Öyle kasino, club, night club'lar. Onun dışında yatırım yapılabilecek hiçbir şey yok. Hani gidilecek, ya gidilecek görülecek yerler var ama her şey bir yere kadar. Sonra çok sıkılıyorsun. Hadi yaşamak için uzun zaman, uzun yıllar yaşamak içinse işte bir türlü sıkıntıları var arkadaşlar. Adamlar kirayı sterlinle alıyor. Sterlinle istiyor senden kirayı. Sen kirayı benden nasıl sterlinle istiyorsun? Devlet bir şey demiyor ki. Devlet bir şey demiyor. Yani yetkisi vardır diye düşünüyorum. Demiyor ama. Yani kiraya öyle zamlar. Ya bizim ev sahibimiz arıyordu. Anne, karı koca öğretmendi. Mesela 10 bin TL o zaman yapmıştı. 10 bin TL zam yapmıştı. Kadın bir saat sonra arıyor. Diyor ki 12 bin TL olacak. Yani bu nasıl bir şey ya? Kabul etmeme gibi niyeti durumumuz da yoktu. Ya öyle saçma sapan şeyler oluyordu. Ya ev sahipleri çok fazla zam yapıyorlar kiracılara. Hatta ben adama demiştim, ev sahibine. Hani bu yaptığın adaletli bir şekilde değil demiştim. Benim elim kolum çok uzun demişti o da. Hani o da bana bir ayar vermeye çalışmıştı. Ha gece hayatı güzel, fena değil. Mükemmel değil ama. Yani güzel, hani 10 üzerinden 5 falan verilir yani. Nabız atıyor. Alkol falan ucuz. Yani sigara, alkol. İnsanları güzel. Kıbrıslar güzeldir arkadaşlar. Hani çok pozitif insanlardır. Çok sohbet etmeyi seven insanlardır. 10 numara insanlardır.
Öyle. Yani Kıbrıs'ta çalışmak isteyenlere şunu söylerim arkadaşlar. Eğer kasinoya falan girebilirseniz 10 numara olur. Kasinoya girerseniz 10 numara olur. Kasinoda çok güzel maaşlar var. Yani nasıl çok güzel dedim. Dışarıya göre daha güzel diyeyim ben size. Hani adam dışarıda sadece asgari ücret maaş alırken ben asgari ücret artı işte 600 dolar 500 dolar fazla alıyordum. Öyle. Ha bir de şey yapmanız lazım. Dişinizi sıkmanız lazım. Ha yaşınızın kaç olduğunu bilmiyorum. Hani bizim kasino mesela gelenler oluyordu. Ya da bana mesaj atanlar oluyordu. Bayanlar atıyordu mesela. İki arkadaş bayan bana mesaj atıyordu. Kıbrıs'a geleceğiz. Kıbrıs'ta çalışabilir miyiz? Abicim her türlü tutunursunuz. Sadece sizden ricam gelirken biraz yanınızda kız erkek kim fark etmiyor ya da aile. 2-3 arkadaşınızla gelirseniz daha iyi olur. Tek gelmeyin derim. Çünkü ikiniz orada biraz ilk başlarda biraz stres falan problem olabilir. Hem biraz yanınızda para da getirmiş olursunuz. Ha gelin isterim. Orada her türlü tutunursunuz. İlk önce evi bulursunuz. Biraz pahalıya kalırsınız. Onun dışında hani belki biraz sizden para fazla para tırtıklarlar. Kıbrıs'ta da bu çok şey, oda arkadaşı arayanlar var mesela. Adam şey yapıyor. Evin kendi kirasını ödememeye çalışıyor. Odaya gelen çocuktan ya da kişiden bunu istiyor. O da anlamıyor abi. Yani diyor ki bu <coughs> evin kirası şu, sen de şu kadar para vereceksin. Hani normal bir odaya göre çok fazla bir para. Ama adam kendi parasını ona bindiriyor. O adam da bedavaya kalıyor. Diğeri fazla para veriyor. Diğeri de zorunda. Kıbrıs'ta işte dediğim gibi biraz ev bulmak çok zor. Ha buldun mu ya uzaktan oluyor. Zeytinlik tarafından falan oradan oluyor. Hani Kıbrıs'ta nerede yaşanılır? Abi Kıbrıs'ta yani Lefkoşa eledim zaten. Lefkoşa tavsiye etmem zaten.
Yeah, one of the like 20 ones and
Lefkoşa boştur. Buradan geri dönük. Lefkoşa boştur arkadaşlar. Yani ben Mağusa'da 1,5 yıl yaşadım. Mağusa güzel. Mağusa nasıl biliyor musunuz? Mağusa tam böyle bir huzur hayatı, böyle sakinlik bakımından güzel bir yer. Kimse orada da çok güzel bir rahatlık var. Koronadan önce daha güzeldi.
Yani herkes cıvıl cıvıl sokaklarda, mahallelerde, her yerde dolaşıyorlardı. Koronadan sonra bayağı bir azalma gösterdi. Yani güzel arkadaşlar. Mağusa'nın dediğim gibi biraz huzurlu, sakin. Maaşlar da öyle. Ama Girne işte biraz daha canlı. Biraz daha eğlence mekanların olduğu yer. Ya ben size neden dedim. Kıbrıs'ta kasino var, eğlence yeri var, club, night club var. Bir de plaj var. Ha doğru düzgün plaj da yok da. Plaj var. Başka bir şey yok. Hani bir süre sonra işte bunlardan sıkılabilirsiniz. Onu diyebilirim size. Arabalar ucuz ama yani ucuz ucuz arabalar ucuz. Şöyle sizi zorlar, aldığınız maaşa göre, verdiğiniz ev kirasına göre sizi biraz zorlayabilir. Onun yani Türkiye'ye göre kıyaslama abi, Türkiye'ye göre kıyaslama 10 numara diyebilirim size. Yani hayat bakımından ya Türkiye'yi hiçbir yerle kıyaslayamam. Ama abi Türkiye'nin ekonomisi, her şeyin pahalılığı yani çok düşürüyor. Ben yemin ederim yani Türkiye'de bulabileceğin hiçbir şeyi başka bir yerde bulamazsın. Türk insanlarını hiçbir yerde bulamazsın. Ama ekonomi anasının nikahında. Yani çok kötü, anladın mı? O yüzden bayağı bir sıkıntılar var. Yani ben Kıbrıs'ı daha çok tavsiye ederim. Daha güzel derim Kıbrıs'a. Dediğim gibi insanları falan, ortamları güzel. Gece hayatları güzel. Kıbrıs'ta işte Girne'de kiralar biraz daha pahalı arkadaşlar. Ben en son 356 aylık 400. Ben en son 400 sterlin kira veriyordum. 400 sterlin. Yani şu an o minimum 600 olmuştur ya. Minimum 600 sterlin olmuştur aylık. 1 artı 1'di. Abi bir de Kıbrıs'ta çok şey var. Otopark kavgası var amına koyayım. Kimsenin evinin önünde doğru düzgün otoparkı yok. Veya bir apartman var. Önünde 5 kişilik, 6 kişilik otopark var. Başka bir otopark yok. Adamlar tartışıyorlar. Benim eşim de çok tartıştı. Onun arabası vardı. Öyle. Hani bu arada şeye girmenizi tavsiye ederim. Kasinoda güzeldir arkadaşlar. Kasinoda yükselmeye çalışırsınız. Hani bu tecrübeye gerek yok kasinoda çalışmanın. Tecrübeniz olsa da güzel, olmasa da biraz sizi zorlar ama yine güzel. Bayansanız eğer bu videoyu bir bayan izliyorsa <clears throat> veya bir dakika.
Eğer bu videoyu bir bayan izliyorsa arkadaşlar, abicim, ablam, hanımefendi, hiç şey yapma. Gelmek istiyorsan gel. Gelmeden önce evi muhakkak bul. Bir aksiyon, bir macera yaşayayım demeyin. Evi muhakkak bulun. Girne'den bulun işte. Lefkoşa'ya falan gitmeyin. Girne'den kiralık bir ev veya bir apart bulun. Kalın abi bir ay. Zaten girer girmez size bir ay, 2 ay, 40 günlük bir şey verecekler. Vize verecekler. Öyle pasaportunuz da olsun. Girerken kimlikle girersiniz, sorun değil. Aynen, girerken kimlikle girin. Pasaportla girmeyin. Yani boş yere pasaportun sayfaları gitmesin. O yani kasino güzeldir. Girersin, bayanlar kasino daha hızlı alınıyor. Yani abi her türlü bayan daha alınıyor ya. Yani adamların elinde hiç erkek olmasın. Tamam bak, hiç erkek olmasın. Yine bayan gelsin. Bayan, yani 3 tane bayan gelsin, bir tane erkek iş başvurusuna gelsin. Abi 3 tane bayanı alırlar yine. O erkeği almazlar. O erkeği biraz daha zor alırlar. Ya da o erkeği daha zor işlerde alırlar. Ama bayana her kapı açık. Bayan her kapı açık. Biraz alımlı bakımlı olması yeterli. Yaş problem olmasın. 44-45 yaşındaki bayanlar vardı Rus mesela. Ha, onlarla bile şey yapıyordum ben. Oyun oynatıyorduk. Birbirimize bir şeyler öğrenmek için eğitim alıyorduk açıkçası. Ben şu an 25 yaşındayım. Yani o kadın bayağı bir yaşlıydı ve abiler var mesela, bir sürü yaşlı adam var ya. Yani hiç öyle kafaya falan takmayın. Hiçbir engel şey yapmayın. Sizi durdurabilecek hiçbir şey olmasın. Güzel. Herkese Amerika'dan selamlar arkadaşlar. Eğer girebilirseniz Acapulco Kasino'ya girin arkadaşlar. Yemin ederim 10 numara kasino. Müdürleri falan da güzel. Personelleri de iyi. Şefler de iyi. Girin. 10 numara. İnşallah Green Card başvurusunu da yapmışsınızdır. Aga o kadar Green Card başvurusunu yapın dedim. Adam gelmiş. Arkadaşım gelmiş bana mesaj atıyor. Kanka diyor son 7 Kasım'dı diyor. Başvuru yapıyorum olmuyor. Ya kardeşim. Amına koyayım, yıllardır 5 Kasım. Sen niye 7 Kasım'ı bekliyorsun ki? Sen niye 7 Kasım bekliyorsun? Niye abi niye? Son başvuruyu da yaptım zaten. 4 Kasım'dı. Akşam Türkiye saatiyle 12 idi. En son başka bir ablaya iki çocuklu bir aileye yardım ettim. Onların başvurusu 10 numara oldu abi. Yani hiç resimde sıkıntı yaşamadım. Kaç kişinin resimde sıkıntı yaşadım ama onların iki tak diye oldu hemen. Bakalım inşallah güzel haberler alırız.
Amerika'ya gelmek isteyenlere de elimden gelen yardımları yaparım. Mesela nasıl yardım yaparım? Ya ha, bu arada dur onu söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar, sormak istediğiniz soru olursa Instagram'dan takip edip mesaj atın. Ben hemen sizi ararım zaten. Kaç kişiyi de arayıp mesaj atmışımdır. Abi burada nasıl yardımcı olurum? Burada bizim ev sahibimiz Türk doktor. Eşiyle birlikte doktor hanımefendi. Mesela onun bir sürü evleri var burada. Veya Airbnb odaları var bir sürü. Kiraya veriyor. Hani gelmek isteyenlere de ondan yardımcı olmasını isterim. Birkaç kişiye yardımcı oldum. Eğer çok zor durumda olan olur veya bir plan olmayanlar olur, mesaj atar. Yardımcı olabilirsem olurum. Zaten kişinin numarasını veririm, arar direkt. Ben konuşmam. Güzel yer. Şöyle. Şöyle yürüyoruz. 10 numara. Yani gökyüzü, bulutlar, her yer bulut. Yani güzel arkadaşlar. Hayat güzel. Güzel. Yani hep planlarınız olsun. Ben Kıbrıs'a ilk geldiğimde dediğim gibi içecek getir götür. Ben tepsi taşımayı hiç bilmiyordum arkadaşlar. Size yemin ederim o kadar çok tepsi döktüm ki. Abi kırılan bardağın haddi hesabı yoktu. Yemin ederim size. Yani ben o işi eğer kasinoda yapsaydım benim anamı ağlatırlardı. Yani bir ara şöyle, yani neden bunu söyledim? Size yemin ederim misafir müşteri geliyordu. Kahve istiyordu mesela. Ona buna kahve veriyordum. Sonra bir bakıyorum kahve bardağım bitiyordu. Ya bir işletmede bardak biter mi amına koyayım? Bitmez. Ben de gidiyordum, müşterinin bardağının bitmesini bekliyordum. Biter bitmez alıyordum. Hemen başkasına yapıştırıyordum. Ya o günleri de yaşadık. Bayağı sıkıntılıydı. Bayağı problemliydi. Yani hayat böyle. Eğer böyle çok samimi kardeşim var dediğiniz insan varsa atlayın gelin veya tek başınıza gelin. Çok insan var öyle gelen. Ben yapamam demeyin arkadaşlar. Gelin her türlü. Ben sonra Girne'ye gittim. Girne'de Malpas Otel vardı. Malpas Otel'de çalıştık. Bayağı. Adamlar sonra paramızı vermedi. Biz de bir strese, bir sıkıntı yaşadık. Sonra paramızı verdiler. Şimdi Şam'a da orası da. Ondan sonra Burger King'e girdim. Burger King apayrı bir rezillik zaten. Karakum'daki Burger King. Niye rezillik? Abi 8 saat çalışıyorsun, tek bir yemek hakkım var, tamam mı, hamburger. 2-3 tane, şimdi çok ağır küfür edecektim, etmeyeceğim. Kansız müdür vardı. Bir tanesi ismi Ahmet'ti. Tamam mı?
Yani abi adam yani acıkıyorsun, anladın mı? 8 saat çalışıyorsun, bir yemek yetmiyor. Acıkıyorsun ister istemez. Yoğunluk da yoğunluk. Yani bir de adamlar, müdürler hepsi amına koyayım. Bir egolu. <coughs> Yani öyle böyle egolu değiller, anladın mı? Abi ben kasinoya bir geçtim. La böyle bir şey yok ya. La adam kasino yönetiyor arkadaşlar, kasino. Müdürlere çok büyük saygılar var. Çünkü adamlar oraya kolay gelmiyor. Ama o müdür senin yanından geçerken bile sana merhaba diyor. Nasılsın diyor. Kolay gelsin diyor. Lan Burger King'deki lan. Lan Burger King'deki müdür olayı nasıl oluyor biliyor musunuz? Eğer üniversite mezunuysan hemen seni müdür yapıyorlar 2 ayda. Lise mezunuysan sizi 6 ayda mı ne yapıyorlar? Ya da bir senede mi? Öyle bir civardı. Ve müdür olanlar sadece arkadaşlar 200-300 TL, 400 TL bir maaş fazlalığı alıyordu. Başka bir şey yok. Ama adamda bir ego var amına koyayım. Yani öyle böyle değildi. Arada düşünüyorum bu adamı arayayım, bir anasını avradına söveyim diyorum. Sonra diyorum siktir et, Amerika'dasın. Ne gerek var diyorum. Çalışsın köpek. Öyle arkadaşlar. Zaten o adamı da CİMER'e falan şikayet etmiştim. Gruplara yazmıştım. Öyle intikamımı almıştım. Galiba onu da işten attılar ya da ceza verdiler. Öyle. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video çok uzun oldu. İnşallah izleyen olur. Hatıra olur en azından. Bakacağız. Burası Amerika şey Avrupa gibi değil ama koyayım. Karşıdan karşıya geçince arabalar durmuyor. Tam tersine daha çok hızlanıyorlar. Görüşmek üzere.